Merhaba. İnsan hayatının ve bunun içinde sosyal mesafenin çok önemli olduğu günlerden geçiyoruz. Kurallara uymak zorundayız. Ben de bu dönemde kurallara uyuyorum ve evdeyim. Herkesten evde kalmasını özellikle rica ediyorum. Evet, zorunlu haller dışında evde kalmanızı özellikle rica ediyorum. Bu dönemde ne yapabiliriz? Bu dönemde evde yapabileceğimiz çok fazla iş var. Mutlaka birikmiş işler vardır. Onların ucundan tutabilirsiniz. Ama hepsinden önemlisi evde kimler varsa onlarla sohbet edebilirsiniz. Birbirinizi dinleyebilirsiniz. Çocuklarınızla zaman geçirebilirsiniz. Onların uzaktan eğitimine ortak olabilirsiniz. Biliyorsunuz çocuklar evde kitap okuyan ebeveynler görmeyince bir kitap okuma zevki geliştiremiyorlar. Belki de bu dönem hep beraber kitap okuyabileceğiniz, hep beraber sohbet edebileceğiniz bir zamandır. Bu anlamda da değerli kılınabilir. Ev işleri, ortak yaşam. Evin bir ortak yaşam alanı olduğunu unutmayalım. Lütfen bütün ev işlerini paylaşalım, birlikte yapalım. Biliyorum hepiniz kitap okuyorsunuz. Bu dönemde herkes evinde ne varsa onu okuyor. Ben de yakın zamanda neler okuduysam onları paylaşacağım. Belki evinde olanlar ya da bir yerden edinebilecek olanlar vardır. Ben de yakın zamanda okuduğum 4 tane kitabı sizinle paylaşacağım. Bunlardan ilki Yunus Nadir Roman ödüllü bir yazar Eren Aysan'ın Silsilesi son romanı. Bir diğeri bugünlerde yolculuğumuza ışık tutacak, kendimizi aydınlatacak metinlere çok ihtiyacımız var ve bu anlamda psikoterapi odasından ilişkilere ve edebiyata, sadece edebiyatla değil aslında sanatın bütün dallarına bakan yazılarıyla Tuğçe Isıyel geliyor. Psikoterapist Tuğçe Isıyel, Ya Hiç Karşılaşmasaydık isimli kitabıyla özellikle öneriyorum. Şimdi önereceğim isim son dönem Türkiye Edebiyatı'nın en önemli kalemlerinden biri Seray Şahiner. Seray'ın Hep Yek öyküleri. Okumanızı sadece bu kitabını değil, bütün kitaplarını okumanızı tavsiye ediyorum. Evde hangi kitabı varsa ve biliyorsunuz işte yurt dışına gitmek, başka bir yerde yaşamak, yani göçmek son yılların önemli bir konusu. Bu konuya hem içeriden hem de olabildiğince nesnel bakan bir kitap Filiz Yavuz'dan geliyor. Göçmek Ne Garip Şey Anne. Özellikle tavsiye ettiğim, her yaş grubuna özellikle tavsiye ettiğim bir kitap. Yani okunacak daha çok kitap var, dinlenecek müzikler var. Müzik deyince yeni çıkmış iki albümü önereyim. Aslında çok güzel albümler çıktı bu aralarda ama ben ikisini önereyim. Onları da sosyal dinleme platformlarından dinleyebilirsiniz. Bir tanesi Doğan Duru'nun Epoch albümü, bir solo albüm ve diğeri de Kalbi'nin yeni albümü Kalp Hanım çok yeni çıktı. Onu da dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. İnternet üstünde çok güzel sanal sergi turları var. Çocuklarınızla birlikte gezebileceğiniz, bir masanın çevresine oturup onunla birlikte sanat konuşabileceğiniz çok güzel sergi turları var. Herkes kendi dünyasına, kendi evinin imkanlarına göre yapabilecek bir şey bulacak. Buna eminim.
Bu süreyi birlikte, dayanışmayla bu şekilde geçireceğiz. Buna da eminim. Sanatla birlikte olun, evde birlikte olun. Evdeyiz, birlikteyiz. Teşekkür ederim.